Ay ne saçma bir şey bu ya. Şş, şş. Ses de çalışmıyor.
Anne, bir sürü göz çıkmış.
Ay devlet meselesi yaptılar. Abla gerçekten göz göz olmuş. Ha, çıktı mı o gözler şimdi? Ben görüyorum orada bir çift kenafir göz hala duruyor. Bak duruyor. Hmm, gök gök bakıyor Esma'ya. Şimdi yorumlayacak Asiye. Asiye Hoca'nın yorumuna gelsen.
Ay, ay darlandım vallahi darlandım. Öf, öf. Sen bırak sen bırak İpek alır sen oku. Hadi.
Yormasak mı hanımım hiç?
Hadi hadi.
Düşman var burada. Düşman görüyorum. Uf, kara, kara bir şey, kapkara.
Nasıl? Esmer gibi mi?
Kendi de kara, niyeti de kara bunun. Kömür gibi durmuş böyle yıllarca toprağın altında. Durmuş durmuş beklemiş beklemiş sonra böyle küllerinden doğmuş gibi hanım. Bu dün bugün değil bu. Bu böyle yıllarca sanki böyle beklemiş, böyle sinsi sinsi dikmiş gözlerini, hep böyle düşman olmuş size bu. Sonra bu böyle bir fırsat kolluyormuş sanki. Ya da kolluyor.
Bunun, bunun deve, deve kini gibi kini var hanımım size bu. Tövbe yarabbim. Kocaman bakın deve var burada.
Niye, kimmiş, neredeymiş onu söyle.
Konuma da Asiye, Esma mekan basacağım.
Hanımım bunun böyle bir ayağı evin içinde, bir ayağı evin dışında böyle. Hem bir şey gibi böyle bizden gibi, evin içinden gibi ama değil de gibi.
Ne biçim tarif o öyle?
Anneciğim tüylerim diken diken oldu. Asiye sen de ağzını hayra aç. Rüya bile hayra yorulur.
Tamam tamam bırak, ne görüyorsa söylesin.
Ben göremedim hanımım bunun kim olduğunu. Göremedim, yok. Ama bir bir şey yapmak, bir, bir önlem almak, tedbir almak lazım. Bu of, içten içten uyuyor bu size.
İçimizden biri ha? E, evden, bu evden biri.
Vallahi hanımım bunun bir ayağı evin çatısında, bir ayağı işin çatısında. Şöyle kim gibi diyeceğim sanki. Akif Bey diyeceğim ama değil değil Akif Bey değil bu. Bu ee, bir ortak işte, bir ortak. Yok hanıma vallahi anlayamadım. Bu bu beyimin bir, bir iş yaptığı biri bu.
Ay bir kuru gümüşte neler gördüm. Pes. Ay.